Evet arkadaşlar, hepinize selam, ben Güray. Ee, bugün Roblox videosu çekeyim dedim. Arkadaşlarımla da konuşmuştum zaten, onlar izliyor bir tek videoyu. Merhaba arkadaşlar. Bugün ee, Petsim'deyim. Başka oyunlara da girebilirdim ama giresim çok yok. Ee, Insta bitki kapsülleri falan var. seksen altı tane küp kalmış. Bunları birazdan sizinle birlikte açacağım. Kitaplardan da böyle bir şey almıştım. bir nokta otuz üç milyon. yirmi beş K'lık falan var. Şu ikisi bayağı iyi. Arkadaşlar üçüncü sıra gelmiş. Bayağı iyi. Daha yeni gelmiş bu. Şimdi hep beraber sizden e, bu gidene kadar arkadaşlar hangi V P N'i kullandığımı göstereyim size. Kullandığım V P N bu. Windscribe. Ben genellikle Warp'ı tercih ediyorum. Bu. Yani şu anda bunu açtığım anda başka bir V P N çalışıyor olacak. altı nokta yedi gigabaytım var. E, beleş ama sınırlı işte. Şöyle bu da girmiş zaten. Ses çok ya. Yani bilmiyorum size nasıl geliyor ama. Ben sesini bir kısasım geldi. Şu arkadaşlar elli dörtteki çiçek tarlasına gidip bir bakalım neler var neler yok. Arkadaşlar burada normalde çok iyi para kazanıyorsunuz. Burası için yüz K, pardon. Evet galiba burası için yüz K, burası için iki yüz, üç yüz K falan istiyor. dört yüz, beş yüz, altı yüz. Bura bir nokta sekiz istiyordu. Bayağı pahalı ama benim için değil. Ben her türlü kâr ediyorum bunlardan. Şöyle solda gördüğünüz gibi şuradaki elmasım yükseliyor. Bu elmas bayağı değerli bir şey oyunda bilmeyenler için. Arkadaşlar bunları falan koymuyorum ben şu. Yani eğer bu kalmazsa oha arkadaşlar. Ha, tamam. Ben tanesi bir an beş nokta elli bir K zannettim de hepsiymiş. Arkadaşlar bunlar bayağı değerli, tanesi sekiz K ediyor. doksan beş tanesinden daha fazla yani. Çünkü elmas veriyor. Arkadaşlar mesela az önce gördüğünüz gibi bana tanesi en az otuz K veriyor bu çiçekler.
Yani ben bunları gidip Trading Plaza'dan çok ucuza e, dokuz K'ya ne alıyorum? Değerini. Hatta bazen beş K'ya buldum. Bir ara beş K'ya bulmuştum. Şunu da alayım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Insta bitki kapsüllerim var. Buradan evet dediğinizde, buraya da geldiğinizde evet diye bu hazır oluyor. Topluyorum. Buraya tekrar evet diyeceğim. Bunu dikeceğim. Böyle. Vallahi huge petlerimi sattım ben. yüz kırk T L'ye. yedi tane huge petim vardı benim. Bayağı değerli bu arada. Bilmeyenler için. yüz kırk elmasa satarak salaklık yaptım. Şöyle. Arkadaşlar kapsülüm bitmiş. Aa. Nasıl ya? Bitti mi kapsül? Ha, tam bir tane kalmış. Azıcık da sulayayım da eşit zamanda çıksın. Şöyle diğerleriyle eşit yapayım. Aman neyse bana ne. Şimdi buradan gidelim. Hmm. Ya buna bu kadar para vermek istemiyorum. Bunu gidip bir elmasa da bulurum. Ama seviyesi artacak işte, öyle güzel bir şey var. Arkadaşlar yeni event geldi. Void bölgesine. Şöyle gidelim. Hadi yüklen artık. Hadi. Arkadaşlar ben orayı göstereyim. Sesim kapalı olacak videonun yarısına kadar açık olsun dedim. Sesini dinleyin. Buradan sonra kapalı olacak. İşte kasalım beraber. Arkadaşlar event kalkmış. E bunlar elimde kaldı benim. Bunları çabuk plazaya gidip satmam lazım. Plazada görüşürüz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi satamadık da zaten peti. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.